Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlerle Mercedes C L K iki yüz kompresör, yani W iki yüz dokuz kasa aracımızın e, yağ seviyesi nasıl ölçülür, e, onun bir detaylı incelemesini yapacağız. Şimdi e, göstergeden, e, bu ekrandan e, inceleme yapabiliyorsunuz, yağ seviyesini kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca bir de e, motorun hemen yanında iki tane, biri şanzıman, biri normal motor yağ seviyesinin göstergesi var. Orada da yağ çubuğuyla bakabiliyorsunuz. E, her iki yani şanzıman ve yağ e, yeri var. Ancak bazılarında, bazılarında yağ çubuğu var, bazılarında yağ çubuğu yok. Bizimkinde de yağ çubuğu yok. Bunu e, yedek parça şey e, numarası var. Bunu servisten veya e, işte internetten o şeyle numarayla birlikte satın alabiliyorsunuz. Bizim şimdi aracımızda e, yağ çubuğu olmadığı için biz burada kadrandan e, sensör vasıtasıyla bu yağ seviyesinin kontrolünü yapacağız. Onun dışında da diğer kaynak motorun yanından da size yerini en azından gösterebiliriz. Ee, şimdi burada e, ölçümü nasıl yapıyoruz? Öncelikle onu göstereyim size. Şimdi şurada anahtarımızı bir kere bir takıyoruz. Şöyle bir kademe çeviriyoruz öncelikle. Ee, şimdi şu e, derecenin olduğu bir ekrana gelelim öncelikle. Evet. Şimdi şuradaki ok tuşlarıyla e, değişim yapıyoruz. Tamam. Şu an e, o ekrandayken değiştirirken şimdi şurada e, ekran, bu kontağı bir kere daha açmamız gerektiğini söylüyor. Şimdi şuradan anahtarı bir kere daha çeviriyoruz. Şu an beklememiz gerektiğini söylüyor. Ölçüm yapıyor. Evet. Şu an ölçüm tamamladı ve yağ seviyesinin e, uygun seviyede olduğunu, yani tamam olduğunu söylüyor. Diğer zamanlarda örnek vereyim, yağ seviyesi eksikse e, seviye eksikliği uyarı yapıyor. Şu an bizim yağ seviyemizde herhangi bir sıkıntı yok. E, uygun olduğu için bir sıkıntı yok. Bir de e, size motorun bölümünden de şeyi gösterelim. Aç kapıyı. Ben bilmiyorum nereden açılıyor. Nerede bu? Orada, burada. Heh. Tamam. Şimdi bir de e, motor bölümünden buradan bakalım. Normalde yağ ölçümü nasıl yapılıyor. Şimdi bir ışık yakalım. Şurada iki tane çubuğumuz var. E, şurası ve şurası. Buradan e, şanzıman yağına bakılıyor. Buradan da e, şu şekilde motor yağına bakılıyor. Dediğim gibi burada e, yağ çubuğu yok. E, siz bunun yağ çubuğunu internetten veya servisten alıp buradan da yağ seviyesine, şuradan motor yağına, buradan da şanzıman yağına bakabilirsiniz.
Bazı araçlarda bu yağ çubukları var, ee, bazılarında yok. İşte dediğim gibi eğer buradan hani burada yağ çubuğunuz yoksa içerideki az önce çektiğimiz şekilde e, videodan bu ekrandan kadrandan e, ayarlayıp oradan da yağ seviyesine bakabilirsiniz. Yağınızı mutlaka e, yani haftada en kötü haftada bir kere ölçüp kontrolümüzde fayda var.